Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tabletimiz var. Yalnız bu sürprizli konulu bir tablet tamir olacak. Nasıl? Değişik ekipmanlarla bunu açacağız. İskambil kartı var. Plastik pet şişe var. Falçata var. Sonunda drill var. Tamire sıfırdan yazdınız. Yorumlara yazdınız. Değişik aletlerle abi yapar mısın? İşte kaşık yoksa, pene yoksa nasıl yapacağız? T iki yüz on bu tablet. Dokunmatiği kırık. Bir de yavaş. O yüzden videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Sardırmazsanız hepsini izlerseniz görürsünüz. Değişik aletler kullanacağız. Güzel bir video. Bence izleyin. İlk önce buna e, bir faktör yapalım. üç tuşta yapıyoruz onu. Yazarım olmadı kodları nasıl yapılacağını yukarı. E, sesi sonradan kaydettim. Sardıracağım biraz. Biraz yavaş bir tabletmiş. O yüzden ilk önce fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Reboot sistem diyoruz burada. O ilk günkü haline getiriyor. E, dokunmatik kırık, insanın eline batabilir. O yüzden e, bunun dokunmatiğini sökeceğiz dikkatli bir şekilde. Cam bunun dokunmatiği. Başladı, açıldı. Buraları biliyorsunuz. İleri ileri yapıyorsunuz falan filan. Bunlarda Google Account gibi şeyler yok. Evet, gayet hızlı düzeldi tablet. Yazılımdan kaynaklı problem varmış. Parlaklığını da açtım. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şimdiden like'ınızı istiyorum arkadaşlar. E, istediğiniz tamir videoları ya da farklı temalarda videolar varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Tüm yorumları okuyorum ve hemen hemen hepsine cevap yazmaya çalışıyorum. İlk önce bu değişik bir alet var elimde. Kaşık dersiniz, metal ara açıcı mı dersiniz, pena mı dersiniz. İlk önce bununla arka kapağı söküyorum. Ekran sökümünü e, siz istediğiniz diye farklı ekipmanlarla deneyeceğim. Farklı evde bulunabilecek aletlerle. Kapsül bir kapağı var. Arkadan açılıyor. Vida yok. Şu şekilde dokunmatik bu. Şu filmi, plexi, soketi.
Şöyle bir dokunmatiğimiz var. Kahverengisinin fiyatı yüksekti aslında. O yüzden siyah tercih ettik. Bir üstten deneyelim. Burası çok önemli arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Takmayın. Yapıştırmaları, jelatinleri çıkarmayın. Test edin. Bakın dokunmatik çalışıyor. Gayet de tepkisi iyi. Hassasiyeti güzel. Gayet güzel çalışıyor. Evet, başarılı. Şimdi camı sökeceğiz. Geldik zurnanın bilmem ne yaptığı yere, zırt dediği yere mi? Burada iskambil kartlarımız var. Matcha papazı seçtim. Matcha papazıyla açacağız ekranını. Deneyeceğiz. Ekran aç dediniz. Abi benim kaşığım yok, penam yok dedin. Aç dedin. Açalım. Deneyelim. İlk önce şu benim kaşığımla bir ucunu açalım ama. Evet, iskambil kartımızı aldık. Matcha papazı. Bakalım olacak mı? Oluyor gibiydi aslında belli bir zamana kadar. Saç kurutma makinesiyle ısıttım bunu. Bu ısıtmadan açılmaz arkadaşlar. Ya da sıcak hava yoktur evde de saç kurutma makinesi vardır. Onun üstüne koyun, ütünün üstüne koyun. Ya da saç kurutma makinesi tutun, öyle ısıtın. Bu iskambilli olacak iş değil ya. Baksanıza ya. Olacak iş değil arkadaşlar. Bu iskambilli olmuyor. Bunu yırtıp atalım biz. Başka bir aletle deneyelim. Pet şişe, plastik pet şişeyi keselim. Kaşık pena gibi bir şey yapmaya çalışalım. Evet, pet şişe, plastik pet şişeyle deniyoruz. Bu bakalım açacak mı? Değişik fikirleriniz varsa abi şunu aç, bunu aç diye yazın. Yorumlara deneriz. Bugün iskambil kartı ve plastik pet şişeyle deneyeceğiz. Çekilişleri soruyorsunuz bu arada. Olacak arkadaşlar, sabredin. Hepsi olacak. Halledeceğiz. Pet şişeyle de olacak iş değil arkadaşlar bu ya. Pet şişeye de attım, fırlattım. Falçatayla deneyeceğim. Evde falçata vardır. Falçatayla olur diye düşünüyorum. Değişik fikirleri dediğim gibi yorum bölümüne YouTube'da yazın. Ekipman önerisi olur. Değişik açma şekli. Değişik video türü olur.
İlle kaşık olacak diye bir şey yokmuş. İskambil kartı denedik. Sonra pet şişe denedik. Şimdi falçata ya da şöyle difixler falan yoksa elinizde ya da şöyle bratlar yoksa metal, böyle falçatayla çıkartabiliyorsunuz. İşte gördünüz. Oluyormuş demek ki. Yalnız falçatın ucunu fazla açmayın. Ekran ya da tablet dokunmatik sökerken ekranı çizdirmeyin ya da farklı orada kablolara dokunur keser. Üstten test ediyoruz. Çalışacak mı? Bakın burası çok önemli.
Burası çok önemli.
Üstten test ediyoruz. Yapıştırmıyorum hiçbir şey. Jelatini sökmüyorum. Çünkü internetten aldığınız ya da toptancıdan aldığınız bir üründe on dört gün ya da işte aranızdaki muhabbete göre yerel toptancı ise iade hakkınız var. Jelatinleri sökmeyin o yüzden. Hani belki yerel toptancıdan da alıyor olabilirsiniz. Sökmeyin jelatinleri, iade edebilirsiniz. Bu işin raconu var böyle. İnternet alışverişini zaten biliyorsunuz kurallarını ama telefon camiasında da sektörde toptancıların arasında jelatinleri sökmezseniz genelde iade alırlar sizden. Sıkıntı olmaz. Ama bazı toptancılar ekranları orada denemenizi isterler. Özellikle tecrübesizseniz anakartınızı götürürsünüz toptancıya. Ekranınızı söküp cihazı. Orada denersiniz dokunmatiğinizi, ekranınızı. Öyle bir şey de var. Ekran oturuyor problemsiz. O yüzden e, şimdi asıl mevzuya geliyoruz. Jelatini söküyoruz. Kendinden yapışkanı var. Bir şey sürmenize gerek yok. E yedi bin, B sekiz bin sürmenize gerek yok. Benim aldığım malzemede şu an kuvvetli bir yapıştırıcı var. üç M bant. Bazen gelmeyebiliyor bu üç M bantla. Ya da çok kuvvetsiz bir yapıştırıcı olabiliyor. Dokunmatik soketini de taktım. Evet, bir daha deneyelim. Test çok önemli. Her aşamada muhakkak test edin. Dokunmatiği taktık. Kasayı tekrar yerine takıyorum arka kapağı. İşlem tamam. Başarılı bir şekilde hallettik. Görüyorsunuz kaç dakika sürdü. Bu çok basit bir işlem. Hatta biz orada oyalandık iskambil kartı, pet şişe filan. beş on dakikada değişebilecek bir tablet. Tuşlar da problemsiz bir şekilde çalışıyor. Gayet başarılı bir iş. Şimdi farklı bir iş yapacağız. İstiyorsunuz bunları, merak ediyorsunuz. Abi drill kullan dediniz, dekopaj kullan dediniz, jet kullan dediniz. Böyle bir drill var elimde şu an. Hobi matkabı diye de, hobi jeti diye de geçiyor bu. Dişçi ekipmanı diye de geçen var. Öyle her yerde farklı isim söylüyorlar. Siz istediniz bunlar nasıl kırılıyor, nasıl kesiliyor, parçalanıyor dediniz. Ben de merak ettim açıkçası bu ekranlar, dokunmatikler ne kadar sağlam, ne kadar sağlam değil. Bir sağlamlık testi yapalım. Bakalım bu elimizdeki drill ile biz bunu kesebilecek miyiz? Ben de sizinle birlikte göreceğim. Hiç denemedim daha önce.
Jetle kesemiyorum, drille kesemiyorum. Ateş çıkıyor resmen. Ama canavarlar camı kırmış, afacan çocuklar muhtemelen. Kıvılcım çıkıyor. Ne kadar sağlam bir cam var üstünde. Ama nasıl <laughs> kırıyorlar anlamadım. Şuraya bak, toz duman oldu. Jeti bitirdi, taşı bitirdi. Ateşi görüyorsunuz, çıkan kıvılcımı görüyorsunuz. Yok ki ben hani cart diye kesecek diye düşündüm ama daha kuvvetli bir şey lazım muhtemelen. Ufak delikler açtı ama taş bitti. Ama cam parçalanmadı. Arkadaşlar bu video bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi, bu tarz videolara hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum yorum bölümüne. Kanala hala abone değilseniz abone olun. Diğer kanalım Tamirat Master. Oraya da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.